Hadi bakalım. Merhaba arkadaşlar. Saatlerimiz yirmi bir kırk sekiz. Ee, beşinci ayın yirmi dördü, pardon beşinci ayın yirmi beşi iki bin yirmi beş Pazar. Yani beşinci ayın yirmisi Pazar iki bin yirmi beş. Saatler yirmi bir kırk dokuz. <clears throat> Arkadaşlar, ee, video atmak istedim mealden sonra. Şimdi ee, neden video atmak istedim? Aslında bir gündem değerlendirmesi yapalım dedik ama bir otuz dakikamız var. Bu otuz dakikada yaptık yaptık yapamadık. Ne olur bilmiyoruz. Arkadaşlar yani o kadar sorunlar, o kadar problemler, o kadar e, şeyler var ki dünyada. Yani ben de e, kendi hikayelerimi, kendi hayat bilgilerimi, kendi dünyamdaki olan videolarıma küçük bir e, hatırlatma, not defteri gibi düşünelim. Yani şöyle düşünelim. Yani bir depolama alanı gibi düşünelim bunu. Hafızaya yükleme. Şimdi doğru ve dürüst düşünecek olursak, insanoğlunun hayatı çok şeylerden ibaret. Maalesef yani doğru düz insan yok artık. Hiçbir zamanda olmadı. Asr-ı saadet dediğimiz o dönem aslında asr-ı felaketten başka bir şey değildi. O zamanda da yani hiçbir zaman asr-ı saadet olmadı. Asr-ı saadet dediğimiz şey aslında cennet ehli demektir. O yüzden şimdiki bütün yani iyi şeyler bu dünyada olmaz. Sadece gelir geçer. İyi hisler, iyi duygular, iyi şey, iyi kalıntılar olur. Ama bunların devamı olmaz maalesef. İnsan gibi. Yani ne zaman iyi niyetimiz ağırlık basarsa iyi oluruz ama bunun da çok az sürdüğünü ama kötünün çok sürdüğünü, kötünün e, hakim olduğunu iç ve dış olarak bunu dile getirmek istedim ve dile de getirdim. Mesela İslam tarihine baktığımızda sadece İslam olarak düşünmeyelim bunu, insanlık olarak düşünürsek, mesela izah ediyorum sizlere.
Dünya tarihi, İslam tarihi veya insanlık tarihine bakacak olursak birçok yanlışlar, birçok yalanlar, birçok masallar, birçok rivayetler, birçok hurafeler ve birçok yanlış, yalan bilgilerden ve hani ne derler, curcunadan ibaret, dedikodudan ibaret. Ama aslı astarı olmayan şeylerden ibaret. Maalesef tarihimiz böyledir. İslam tarihi de böyledir, insanlık tarihi de böyledir, dünya tarihi de böyledir, Türkiye'nin tarihi de böyledir. Dünyadaki milletin tarihlerinden de yalan ve sahtekarlık hakimdir. Bunu inkar edemeyiz çünkü siyaset, o zamanın siyaseti de olduğu için, yani ne zaman Peygamber Efendimizin zamanında da siyaset vardı. Yalan dolan ve ibnelik vardı. Adam kayırma veya e, dalavere, ne derler ona? E, nasıl söylerler ona? Yani adam devşirme, e, ne söylerler hani ne derler? Adam kayırma, adam torpili veya işte ne söylüyorlar ona? Hani bunu çoğaltabiliriz, örnekler çoktur. Ama maalesef doğruluk, dürüstlük yoktur. Doğruluk, dürüstlük çok az olmuştur insanlıkta. Çoğu hep kötülükle e, geçmiştir zamanlarımız, gecemiz, gündüzümüz. Bak düşünsenize, birbirimize kıymışız. Birbirimizin canına kastetmişiz. Birbirimizin malına, canına, namusuna göz dikmişiz. Irzına geçmişiz veya tecavüz etmişiz. Mal, mülk veya maddi ve manevi olarak bunları yapılmıştır maalesef. Yani hiçbir dünya yüzünde ak insan kalmamış maalesef. Kalanları da gördüğünüz gibi ne yapmışlardır. Mesela tarihlerimizde Yahudilerin eserleri gibi mesela mesela tarihçiler çok iyi biliyor. Tarih profesörleri, tarih yazarları veya tarih bilinçlileri bu zamanını vermiş bu insanlardan da Allah razı olsun. İyi kötü bunlardan bir şeyler biliyoruz. Yoksa bunlar da olmasa hiçbir şeyden haberimiz olmayacak. Yani şunu söylüyorum. Ne zaman kayıt altına alınmışsa tarih, bir şekilde o tarihin de içine edilmiştir. Çünkü biliyorsunuz mesela İslam tarihinde Emevi dönemi vardı. Eee So, Emevi dönemi vardı biliyorsunuz değil mi? O Emevi döneminin neler aldı, neler götürdü, neler kopardı hepimiz farkındayız değil mi? Muavi dönemi vardı. Abbasi dönemi vardı. Zaten tarihte Abbasi döneminde çoğu yazıldığı için Emevi dönemini de kötü yönlerini göstermiş ya da kötü yönleri de tabii ki olmuş. Ama Abbasiler çok mu iyiymiş? Abbasiler de onlardan daha beter, daha kötü çıkmış. Bakın o onla, onların anlattığı, onların yazdıklarına göre Abbasiler Muavilerin, Emevilerin bile e, mezarlarını açmışlar. Mezardaki kemiklere bile e, tecavüz veya e, zulüm etmişler. Bu insanlık adına büyük bir ayıptır. Demek ki insan birbirini de yiyebiliyor, yamyam, iğrenç. Hani Peygamber Allah-u Teala demişti ki e, peyga-, e, sizin bilmediğinizi ben bilirim demişti ya meleklere. Melekler de demişti ki bunu söylemeden önce, ey Rabbimiz, sana seni tenzih ederiz ama sen insanları, insanlar yeryüzünde kan dökecek, birbirlerini boğazlayacak, birbirlerine tecavüz edecek, birbirlerini e, yıkıp yıkıp e, birbirlerini boğazlayacak, birbirine kıracaklar. Böyle insan mı yaratacaksın diyecek demişlerdi. Allah da demişti ki o zaman e, söyleyin bana bunları, siz mi dahi biliyorsunuz diye e, onlara teslimiyette e, onları sınamıştı ve onlar da teslim olmuştu. Birkaçı hariç bütün melekler teslim oldu. Ama şimdiki insanların çoğu buna teslim olmadı. Hak, hukuk, adalet geldi Allah'tan ama buna, buna bile e, çamur atanlar olunca tabii ki çoğu insanlar yola gelmez. Yani asları, atları, ardamarı çatlamış, e, imanda samimi olmayan münafıklar türemiş ve iman eder gibi gözüküp ama iman etmemiş azan, ajan, ajan gibiler, sahtekarlar ve e, iki yüzlü olarak e, tarihe hani ondan gözükmüş ama ondan olmamış. Hepsi siyasi, hepsi bakın. Yani o zamanda da siyasi hakimdi, bu zamanda da demek ki e, o hani sa- asr-ı saadet dönemi denildik ya, aslında hiçbir zaman asr-ı saadet yaşanmamıştır. Hepsinin e, burnundan gelmiştir. Ta ki Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a kadar hepsinin burnundan getirmişlerdir. Hem halkı hem peygamberleri hem de temiz insanlarla beraber hepsinin burnundan getirmişlerdir. Kötü insanlar, kötü niyetliler. O yüzden tarihe bu insanlar, bu Arap dünyası veya Türk dünyası veya dünyaya hakim olan her kimse bunlar hepsi kan, gözyaşı ve zulmünü sürdürmüştür ve sürdürmeye de devam ediyor. Neden? Siyaset uğruna, bir çıkar uğruna, bir hak beyan etme, e, hakkı, hukuku ve adaleti çiğner duruma gelerek insanların kanına, namusuna, malına, canına, özüne e, maalesef zarar gelmiştir ve yok edilmiştir. Koskoca tarih birbirimizi kırarak o sahabi döneminde birbirimizi kırarak zaman geçmiştir. Zaten e, kötüler bu dünyayı yönetecekler. Buna iyiler asla hakim olamayacak. Ve hani bir laf vardır siyasette çok söyler. İyi günler göreceğiz. Asla değil. Biz sadece bu masallarda olur. İyi günler. İyiler hep masallarda ve filmlerde kazanır. Ama gerçek e, kişiler e, dünyada kötüler ka, e, saltanat sürer ve hükmünü sürdürür. E, ne derler? Ama bakın şimdi biz de öyle bir kolayına kaçıyoruz ki ya nasıl olsa Allah var. Bunlar yapsın burada. İyi de olan senin namusuna, canına, malına, özüne oluyor. Allah var deyip işin içinden çıkıyorsun. Ne oldu, rahatladın mı yani? Bu mu çözüm? Bu mu çare? Hani adalet? Hani hak, hukuk? Hani hak? Yani insanların yaptığını e, bir başkası yapamıyor. Düşün, insanlar o kadar sorunlu, o kadar dertli, o kadar çaresiz ki bazen hasta oluyorlar, işin içinden çıkamıyorlar, batıyorlar, iflas ediyorlar. Yani e, bu insanlığın düzelme e, şeyi yok bence, yani umudu kalmamış. Neden umudu yok? Çünkü umudu da yitirdiler artık. Yani şimdi yani e, bir Türkiye'nin mesela iyi bir Türkiye bir meydana gelmesi için mesela e, kendi ekonomisinin güçlü olması lazım. Ve bu ekonomisi de halkına ve düşmanlarına karşılık vermesi lazım ki anca ayaklar üstünde durabilirsin. Ama Türkiye böyle mi? Yok. Çünkü e, affedersin don vergisine kadar e, uygulayan bir e, bir yönetimden bahsediyoruz. Yani don vergisi, affedersin. Don vergisi yani. Ne saçma sapan değil mi bir şey? İşte e, yani neden? Çünkü yokluk. Birbirimizi, hani birbirimizi affedersin, bu birbirimizi sikmektir yani. Bunu Türkçesine izah edelim. Birbirimize tecavüz etmektir. Nasıl geçiniyorsan, nasıl duruyorsan dur. Bana ne diyor. Düşünmüyor artık. Ha, sen şimdi bunu düşünmezsen halk bunu düşünür mü? O zaman kardeşim iyi yönetemiyorsunuz. Gidin. Bırakın ya. Yani dünya sizinle kaim değil. Türkiye sizinle kaim değil. Dünya sizinle var olmadı. Siz kurmadınız bu Türkiye Cumhuriyeti'ni. Bırakın kardeşim o koltukları. Adamsanız, adaletli insansanız, e, samimiyseniz bırakın kardeşim. Tamam alın, ne yaparsanız yapın deyin ya. Yapın deyin kardeşim. Yani biz sadece yani biz şunu söylüyoruz. Şunu demek istiyoruz. Kardeşim ne B partisi ne A partisi. Yönetemiyorsanız da bırakın ya, bırakın, bırakın. Bırakın bizleri yabancılar yönetsin ya. Bırakın. Euro, Euro'ya geçelim. Dolara geçelim. Kardeşim madem yönetemiyorsunuz, çözemiyorsunuz, halledemiyorsunuz. Yani saçma sapan vergiler uyguluyorsunuz. O zaman kardeşim Euro'ya bağlayın. Paramız Euro olsun. Ha? Dolar olsun. Sterlin olsun kardeşim paramız. Allah Allah. Bırakın kardeşim ya. Bırakın. Yani e, kardeşim doğalgaz buluyorsunuz. Birkaç sene sonra rahatlayacağız diyorsunuz. Yok ortada bir şey. Petrol buluyorsunuz. Birkaç sene sonra rahatlayacağız diyorsunuz. Yine yok. Yine yalan dolan. Ondan sonra e, başka bir şeyler buluyorsunuz. Mesela e, Türkiye'mizin işte şey altınları var. Mor madeni vardı piyasaya, çok meşhurdu. Ne oldu? Onu işletemediniz değil mi? Ee, ne oldu? Yalan yüzünüzde patladı. Yüzümüzde patladı. Haydi sana. Buyur buradan yak. Bir de bir de öyle bir e, yalan uydurmuşlar ki din adı altında milleti işte hani vicdanını rahatlatmak için din İslam icat etmişler efendim. O kadar e, dört halifeden sonra e, İslam'ın içine edilmiş, birbirlerini yemişiz. Ondan sonra sahte hurafe, riya, ri, rivayetlerle, hikayelerle, masallarla bizleri avutmuşlar. Halbuki bu anlatılan bütün mezheplerin anlattığı şey hep yalan hadisle uygu, uydurma, götünden başından, Yahudiden, şuradan buradan alma, devşirmeden, şarlatanlıktan gelmiş bir sahtekar bir din oluşturmuşlar. Bunu bize dayatmışlar. Ee, zor, zorbalık yapmışlar. Ee, baskı ve kölelik ve buna da İslam demişler, kurtuluş diye.
Ulan geri zekalı, yok öyle bir dünya be. Ulan siz İslam'ı böyle yedirdiniz millete. Ee, Allah'la aldattınız insanları böyle. Ondan sonra Kur'an'la aldattınız, hadislerle aldattınız. İşte siyasetle aldattınız, aldattınız. Yalan dolanınız hiç bitmiyor sizin. Yalanınız bassın, sahtekarlığınız bassın, samimiyetsizliğiniz bassın sizin. Yani bu dünyada yaşanmış bir şey maalesef. Yani kusura bakmayın, bizleri bizleri çok yalan söylemişler. Vah garibim, vah zavallım, bütün olan biten de vatandaşa, garibana, vatana, yoksula, garibe olmuş. Bu nasıl bir şey yani? Bunu, bu mübah mıdır yani? He? Yani bütün e, krediyi vatandaş çekecek, toplum çekecek, halk çekecek. Bunlar da affedersin trilyonlara konacaklar. Paranın üstünde affedersin e, ne derler? Hani Türkçesini söyleyeceğim, özür dilerim ama sözüm meclisten dışarı, amın üstünde fındık kıracaklar. He. Hani ee, ne diyorlar? Aman götüm sikilmesin. Bu, bu böyle böyle bir şey var mı ya? He? Kusura bakma yani. Ee, bu dünyada bay, bayan, erkek, kadın, e, kimse bunlar yönetecek olacak. Hepsi adaletli olmak zorunda dünya insanı ama hiçbirinde adalet göremedik. Hepsi sahtekar, hepsi çamur, hepsi pislik içindeler. Hepsi çıkarlar uğruna bir saltanat kurmuşlar. O koltuktan, o iktidardan kimlerse onlar, yabancılar da dahil, Arap milleti de dahil, Türkiye'de dahil, dünya da dahil, daha bilmediğimiz, bilmediğimiz, bak bu olaylar o kadar karışık ki aslında. Yani dünya yönetimi gerçekten bir sahtekardır yani. Hiç kimse dürüstlük beklemesin kimseden. Dürüstlük yok. Sadece biz böyle masallarla dürüstlük ancak filmlerde ya Türk filmlerinde ya da her filmlerde dikkat edin iyi şeyler kazanıyor ama gerçek öyle değil. Hep kötüler kazanmış, hep kötüler hakim olmuş ve hala da e, yani gerçek haberleri ve televizyonları ve internetteki olaylar hepsi gerçeği yansıttığı gibi hiçbirinde de iyinin kazanmadığını, iyinin bitmediğini görüyorsun. Hepsi kötüye sonuçlanıyor, hepsi kötüye çıkıyor. Yani olumsuz. Şöyle.
Hani bazı yol işaretleri, e, trafik kurallarında şöyle bir olumsuz yol işareti var ya, eksi böyle. Kırmızı tabelanın içinde beyaz bir işaret var böyle. E, eksi, şey gibi, eksi gibi böyle. Anlıyor musun? Aynen. Ya da şöyle dön, döner kavşak ve çarpı koymuşlardır. Buradan dönemezsin diye. Ama bu trafik kurallarına da e, maalesef uyulmadığı gibi adalete de uyulmuyor, İslam'a da uyulmuyor. Çünkü İslam yalan dolandan ibaret. Adaletimiz yalan dolandan çakma. Affedersin, trafiğimiz zengine geçiş üstünlüğü verirken fakir fukaraya vergiler, cezalar, makbuzlar gönderilmekte ve gelsin çıksın işin işinden. Bu mu adalet? Donuna kadar halkın donuna kadar vergisine koyuyorsunuz ama zenginden hiçbir don vergisi bile almıyorsunuz. Ama fakirden don vergisi diye bir boktan bir kanun uyduruyorsunuz ve don vergisi diye affedersin saçma sapan vergiler icat ediyorsunuz. Şimdi sorarım sizlere. Gelin bizim yerimizde siz olun da siz geçinin bakalım bir ay. Ya bir ay sadece. Hani bak Ramazan orucu e, diye bir şeyi kimse inkar edemez. Bu farz bir oruç. Nasıl bir Ramazan orucunu sadık insanlar tutuyorsa gelin de siz de biz de diyoruz ki halk olarak gelin bir ayınızı asgari ücretle bir geçinin bakalım. Kendinizi o, o kendinizi o yere koyun. Madem bizleri savunuyorsunuz milletvekilleri, ey milletvekilleri, iktidarda olsun, muhalefet olsun. Gelin bunu yapın bakalım. Öyle konuşmak, sallamak, çıkarları olduğu için, işte hep götü kurtarma politikaları olduğu için, affedersin, kusura bakma, e, burnumuz boktan e, çıkmıyor. Çıkmayacak da. Hep birbirini suçlamak, hep işte sen eğri oturdun, senin burnun niye eğri, senin dişlerin niye sarı, niye dişini fırçalamıyorsun gibi, affedersin, sudan bahanelerle birbirlerini şey yapıyorlar, yani düdüklüyorlar. Yani görüyorsun işte hayat saçmalıktan ibaret. Burada adaletin olmadığını anlıyoruz. Konu neydi bugün? Konu, konu bugün işte sizin de bildiğiniz gibi yani konu ortada. Konu olumsuz. Konu hiçbir zaman düzelmeyen. Ekonomisi batmış. E, geçim yok. Alım gücü sıfır. Yaşamak imkansız. E, Yani bak şunu düşünen yok. Yani bak diyor, bir de diyorlar ki evlenin, çoğalın, dört beş tane çoluk çocuk sahibi olun. Nasıl olacak başkanım? Ya bana bunu izah edin, nasıl olacak? Evlenemiyorsun çünkü dünyanın parası. Ev alamıyorsun, trilyonlarca para. Gücün yetmez. Senin aldığın para ne ki? Araba, otomobil, motosiklet, her şey dahil içinde. Alamıyorsun. Dünyaca vergisi, dünyaca sigortası, dünyaca K D V'si, Ö T V'si, cart cucu, affedersin. Yani bir sürü e, şeyler var. İşte biliyorsunuz ya, yani bunu bilen sizsiniz. Bu aracı olan sizsiniz. İşte bir sürü vergi ödeyen sizsiniz. Biz, siziz, biziz. Yani ödeyenler var, ödemeyenler var. Ödemeyenlerin de canını alıyorlar. Al, alın, ne yapalım yani, alın. Bir canları var zaten. Onu da e, bir şekilde allem edip gullem edip al, alınıyor zaten. Yani <clears throat> kardeşim insan e, ırkı çoğalıyor, bir de bizden çoğalın diyorsunuz. Ama bir ne, nasıl bir laf vardır? Hani nerede çokluk orada bokluk. Yani çoğalmak da bazen sorun teşkil ediyor, sorun meydana getiriyor. Ama bazen de soru, çoğalmak e, bir problemi de aşabiliyor. Yani hem avantaj yönü var hem de dezavantaj yönleri var her şeyde olduğu gibi. Yani bizim ekonomimiz ne ki? Ha? Bizim cari açığımız, e, hani işte ihracatımız ne ki bizim yani? Onun kadar konuşursun ancak. O da affedersin ayı kurtarmak adına veya bir yılı kurtarmak adına konuşulan e, yalan dolan e, sahtekar sözler. Hiç de e, yani sadık olmayan sözler ediyorlar ve sonra siktir olup gidiyorlar. Bilmiyor muyuz biz bunları? Biz bunlardan haberdar değil miyiz? Yani kardeşim e, söz, sözün özü nedir biliyor musunuz? Bizi her türlü sikiyorlar. Onun şarkısı da var hatta e, şeyi olarak söylüyorlar. Hat, dünya olarak söylüyorum bunu. Dünyadaki insan olarak bizi her türlü sikiyorlar kardeşim. Maddi, manevi, abuk subuk vergiler, abuk subuk icat edip saçma sapan kanunlar koyarak bizleri, ben kanunu eleştirmiyorum ama maalesef insanların canı her şeyden yanmış. İslam'dan yanmış, kanundan yanmış, vergiden yanmış, yaşamaktan yanmış, geçimsizlikten yanmış. Zaten alım gücü düşmüş. Ee, yani cepten çıkanın haddi hesabı yok ki. Ne, neyi biriktireceksin kardeşim? Bana hikaye okumayın. Yani ne birikecek? Yani bir T L ile sen bir senede o para ne kadar eder ki bir T L ile?
Onu bile yani affedersin yani o bile kalmıyor. Çünkü affedersin mıknatıs gibi parayı çekiyorlar kardeşim. O kadar e, gider varken e, gelir gideri karşılamaz hale geliyor. Öldürün kardeşim o zaman ya. Öldürün ya. Öldürün ya. Siz madem bunu istiyorsunuz. Bu bir savaştır aslında. Yani sessiz savaştır bu işte. Anladın mı? Yani savaş hani bu, bu savaşın adı nedir biliyor musun? Sessiz, aman duyulmasın. Bu bir savaştır. Yaşıyorsan yaşa, yaşamıyorsan geber git. Nalet olası denilen bir düzendeyiz. Ve bu savaşın kolay kolay bitmeyeceği, uzun süreceği kesin. Bunun adı sessiz savaş. Sessiz çığlık. Yani e, nedir? Ekonomi savaşı. Nasıl bir ekonomi savaşı? Geçinemeyen yavaş yavaş, yavaş yavaş milim milim ölmeye, ölmeye muhtaç. İşte bu aslında kötü ama bunu düzeltecekleri yerde berbat ediyorlar her biri. Muhalefet de öyle, iktidarı da öyle. X parti, A parti, B parti hepsi böyle, hepsi. Hiçbiri birbirinin e, maalesef e, iyisi değil. Gelen de giden de giden de gelen de birbirini aratıyor kardeşim. Kimseyi kötülemeye gerek yok. Yani anlayacağınız hepimiz suçluyuz. Hepimiz hatalıyız. Hiç kimse e,